Herkese tekrardan merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Hamur açmasını bilmeyenlerin bile kolaylıkla yapabileceği çok lezzetli bir tatlı tarifi vermek istiyorum bugün sizlere. Tarifimize ilk olarak hamurumuzu hazırlayarak başlayalım. 50 gram yumuşak tereyağının üzerine 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı yoğurt, 1 tam yumurta, yarım çay bardağı nişasta, 1 yemek kaşığı sirke, yarım paket kabartma tozu, 1 fiske de tuz ekleyelim. Tüm malzemeyi homojen olana kadar karıştıralım. Azar azar un ilavesi yaparak yumuşak, ele yapışmayan bir hamur yoğuralım. Toplamda 2,5 su bardağına yakın un kullandım. Hazırlamış olduğumuz hamuru 12 eşit bezeye keselim. Hamurlarımızı yuvarlayalım. Un serptiğimiz bir tepsiye alalım. Üzeri kapalı bir şekilde en az 1 saat dinlenmeye bırakalım. Evet, dinlendirmiş olduğumuz bezeleri tezgah üzerine alalım. Nişasta ve un karışımı ile bezeleri pasta tabakları büyüklüğünde açalım. Evet, her açtığımız bezeyi üst üste alalım. Aralarına mutlaka bolca nişasta ve un karışımından ekleyelim. Evet, bezeler bitene kadar açmaya devam edelim. Videomu bu kısma kadar izlediyseniz yorum kısmına herhangi bir emoji bırakırsanız bana destek olmak için sevinirim.
Evet, 12 bezeyi üst üste aldım. Üzerine nişasta ve un karışımından serperek oklava veya merdane yardımıyla açabildiğimiz kadar açalım. Evet, hamurumu incelttim, gördüğünüz gibi tam ortadan ikiye kesiyorum. Evet, kestikten sonra bir miktar daha bezemi açıyorum. Ne kadar inceltirsek o kadar güzel baklava elde etmiş oluruz. Evet, rulo olacak şekilde sıkı sıkı hamurları saralım. Evet, diğer hamurumuzu da aynı şekilde saralım. Ortadan tam ikiye keselim. Evet, tekrardan keserek rulolar hazırlayalım. Bir parmak genişliğinde olacak şekilde keselim her birini. Elimizle hafif bir şekilde bastıralım üzerlerine. Evet, açabildiğimiz kadar açalım. Tam orta kısmına iri kırım ceviz koyalım ve kenarlarını sıkıca kapatalım. Evet, küçük bir merdane yardımıyla ruloları açalım. Ceviz koyarak kapatalım. Diğer ruloları da aynı şekilde keserek hazırlamaya devam edelim.
Evet, tatlılara şekil vermeye devam ediyorum. Her birini açtım. İri kırım ceviz koyduktan sonra kenarlarını sıkıca elimle kapatıyorum. Evet, tatlılarım hazır. Fırın tepsisine almadan önce tekrardan kenarlarını sıkı sıkı kapatıyorum. Üzerine 250 gram tereyağını erittim. Bir çay bardağı sıvı yağ ekleyerek karıştırıyorum ve yarısını üzerlerine bir kaşık yardımıyla her tarafına gelecek şekilde döküyorum. Önceden ısınmış 170 dereceli alt üst ayarlı fırının en alt rafına koydum. Üzerine bir tepsi kapatıyorum. 1 saat tepsi kapalı bir şekilde pişirmeye bırakıyorum. Şerbeti için 4 su bardağı içme suyunu geniş bir tencereye alıyorum. Evet, suyumuzu ısıtmaya bırakalım. Sıcak suyun üzerine 3,5 su bardağı toz şeker ekleyelim. Şeker eriyene kadar karıştıralım. Bu önemli bir püf noktasıdır. Şekerlenmemesi için mutlaka şekerin hızlı bir şekilde karıştırarak eritilmesi lazım. Şeker eridikten sonra kendi halinde kaynamaya bırakalım.
Evet, kaynayan şerbetin altını orta ateşe getirelim ve dakika tutalım. Kaynamaya başladıktan sonra 30-35 dakika kıvam alana kadar kaynatalım. 30 dakika sonra bir parça tereyağı, çeyrek limonun suyunu sıkalım ve karıştıralım. Kıvam alana kadar başında bekleyelim. Ağır ağır akmaya başlayan kıvam alan şerbetin altını kapatalım. Şekerlenmemesi için yarım çay bardağı soğuk su ekleyelim ve şerbetimizi ılıtmaya bırakalım. Evet, bir saat sonra tepsi üzerinden aldım. Fırının ayarında 160 dereceye indirdim ve biraz daha pişirmeye bırakıyorum. Toplamda 1 saat 40 dakika pişirdim. Kademeli olarak dereceyi düşürdüm. Açıklama kısmından ayrıntı tarife ulaşabilirsiniz. Tatlının ilk sıcaklığı çıktı. Ilık olan şerbeti üzerine gezdirerek döküyorum. Şerbetin hepsini döktükten sonra tatlımızı soğuk bir odaya kaldırarak 1 saat şerbetin çekmesini bekleyelim. Evet, şerbetini çeken tatlıyı servis tabağına alıyorum. Üzerine Antep fıstığı serperek ikrama hazırlıyorum. Evet, tatlımız ikrama servise hazır. Gerçekten çok lezzetli oldu. Kıyır kıyır. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bir tanesini bölerek içini de sizlere göstermek istiyorum. Her katı gerçekten ayrıldı. Çok lezzetli oldu. Deneyecek olanlara kolaylıklar dilerim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.